Selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cansu. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle yine bir saç boyama videosuyla karşınızdayım. Ben daha önceden saçlarımı evde boyayarak sarı hale döndürmeye çalışmıştım. Eski videolarımdan izleyenler bilir. Bu saçımı sanırım 3 ve 4. boyayışım olacak. Ve saçım tamamen artık istediğim renge döndü. Birkaç boya denedim ama en son nevaton olan boyada karar kıldım. Çünkü o saçıma çok iyi geldi ve rengini aşırı beğendim. Çok güzel tutuyordu. Trendyol'da hazır indirimler varken ben bu nevaton boyalarından stok yapayım dedim. Yani 3-4 tane koymuştum sepetime ama maalesef ki herkes meğerse Nevaton'u çok tanıyormuş ve <laughs> alıyormuş. Ben öyle anladım. Çünkü sepetimdeki ürünler bitti. Son bir ürün kaldı dedi. Hemen onu sipariş verdim ve o son kalan ürün de benim oldu. Ta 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 tam. Bu Nevaton'un 10.1 Küllü Platin rengi. Bu renk aşırı gidiyor. Sanırım ki çoğu zaman hiç stoklarda olmuyor. Normalde ben gidip çarşıdan alıyordum. Fakat bu korona döneminde hiç çarşıya çıkmak istemedim ve kalabalığa karışmak istemedim. Bunu Trendyol'dan siparişimi verdim. Şu an saçlarımı boyayacağım. İçinden 2 tane oksidan kremi. Bu tüp şeklinde değil, sıvı biçimde ve boya tüpü çıkıyor bu şekilde. 50 ml. Bana yani saçlarım şöyle biraz az çünkü bir tüp yetiyor bu saçımı tamamen boyamama. O yüzden bu kutuda 2 boyalı oluyor. 2 kez boyamama yardımcı oluyor. Ama saçları gür olanlar için 2 kutu almasına gerek yok. Bir kutuyla işini halledebilir. Saçlarımı boyamadan önce şöyle size saçlarımın dipten çıkmış hallerini göstereyim. Benim asıl rengim şu üstteki renk. Bunun yanında şöyle turunculuklar oluşmuş gördüğünüz gibi ve uçları da sarı. Şimdi ben bu turunculukları nasıl gideriyorum? Onu da söyleyeyim size küçük bir ipucu olarak. Daha önceki videomda da söylemiştim. Buraya da açıklama kısmına yazacağım. Neva Color'un 0.11, tabi bunun yazısı silinmiş arkadaşlar. Yoğun mavi renginden bezelye tanesi kadar boya kabıma ekleyip bir güzel karıştırıyorum. Böylelikle bu turunculuklardan biraz da olsa kurtulmuş oluyorum. Birlikte yapalım mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi tüpümü açıyorum ve tamamını sıkıyorum kabıma. Ve oksidanlarımızdan bir paket olan 50 milimi yanınızda makas bulundurun arkadaşlar. Çünkü bunu açma yeri yok. Kesiyorum. Boyamın içine döküyorum.
Ve Neva Color yoğun maviden biraz katıyorum. Şu kadar yeterli. Bunun tamamen boyayla erimesi gerekiyor. Yoksa saçınızda dalga dalga mavilikler bırakabilir. İlk baş bunu eriteceğim. Şimdi boyanın tamamıyla tamamen kek kıvamına gelene kadar, homojen olana kadar karıştırıyorum. Miau. <laughs> Şakir Bey de saçlarını boyamak istiyordu. Pardon, bıyıklarını mı boyamak istiyordu? Neyse Şakir Bey'i bırakalım, biz boyamıza başlayalım. O zaten her şeye böyle burnunu sokuyor. Alıştık buna. Hadi bakalım git artık. Boyanın içinden çıkan eldivenleri elimize geçiriyoruz. Bu arada saçlarınız yağlıyken, yani şu an benim saçlarım kirli. Eğer saçlarınız yağlıyken saçınızı boyarsanız boyanın tutunma gücü artacaktır. O yüzden kirliyken boyayın saçlarınızı. Ve saç boyamadan önce saç daha az hasar görsün diye yağ sürülüyor. Yani sürenler var ama ben bunu yapmıyorum çünkü boya o zaman saça tutunmuyor. Artık yağ sürmeyi bıraktım. Saçımızın ön kısımlarından değil, her zaman arka kısımlarından başlamalıyız. Çünkü buraya ilk sürdüğümüzde vücut sıcaklığımızın en çok olduğu sıcak bölge başımız ve tepemiz olduğu için burada boya daha çabuk hemen ısınıp daha çabuk kuruyor. Burası daha açık renk, arkalar daha koyu renk olacaktır. O yüzden direkt arkadan başlayalım. Daha sonra da öne doğru gidelim. Evet, Şakir Tokan nerede? Şimdi saçımı topluyorum. Şöyle toplayıp arkadan bir parça bırakacağım. Boyam şu şekilde iyice böyle krem şanti gibi bir şey oldu. Çok tatlı duruyor.
Saçlarımın diplerinden başlıyorum. Daha sonra uçlara doğru gideceğim. Tabii ilk baş dipleri boyayacağım. Tüm saçımın dibini, en son uçları boyayacağım. Hem ön hem arka. Saçımı hiç açıcı kullanmadan bu renge getirdim. İlk baş L'Oreal ve Palette'nin sarı saç boyalarını aldım. Normalde saçım şu renkte gördüğünüz gibi. O yüzden direkt onları kullandığım zaman tabii ilk baş bir turunculanma yaşandı. Onu bekliyordum. 2 ve 3. boyamadan sonra turunculuk gitti. Normal sarı rengi almaya başladı. Ben açıcı kullanmaktan yana değilim çünkü saçlarım ince telli ve çok seyrekler, dökülmeye müsait ve elverişli bir saçım var. Onları çok yakmak istemiyorum. Böyle 3 ve 4 boyamada da saçınızı gayet güzel sarı renk elde edebilirsiniz. Şimdi hızlı hızlı boyuyorum. Çok aralık verirsem renk farklılıkları oluşabilir. O yüzden aralık vermeden hızlı hızlı boyamak istiyorum. Evet, saçlarımı şu an tamamen boyadım. Ben genellikle 40 ve 45 dakika arasında bekletiyorum. Yine böyle biraz kuruyor ya buralar arkadaşlar. Yine siz saçlarınıza bir bakın, açılış durumuna göre kaç dakika bekleteceğinizi o şekilde karar verebilirsiniz. Boyamdan şöyle şu kadar kaldı. Ve bu kaşlarımın rengiyle saçımın rengini eşitlemek için de buradan az bir şey alıyorum. Ve kaşımı sürüyorum. Tabi bunu saçımı aynı dakika boyunca tutmayacağım. Bunu 5 dakika tuttuktan sonra yıkayacağım. 45 dakika sonra görüşmek üzere. Bye bye.
Evet arkadaşlar, saçlarımı yıkadım. Bir kurutacağım onları. Daha sonradan sonuçları birlikte görelim. Ve sonuç. Saçlarımı 45 dakika boyunca beklettim arkadaşlar. Ondan sonra yıkadım. Onun içinde küçük bir krem çıkıyor. O kremle yıkadım. Şampuanla yıkamadım. Şöyle diplerimi yapay ışıkta şu şekilde görebilirsiniz. Biraz turunculuk var gibi gözüküyor yapay ışıkta. Ama normal bu alttaki renkle şu an hiç ayrılmıyor. Şöyle gösterebilirim hatta size de. Yani boya güzel. Rengini tam tutturuyor. Bu benim şu an 4. boyamamla bu renge geldi. İstediğim renk de buydu zaten. Yani böyle çok yapay bir sarı olsun istemiyordum. Doğal bir sarı olsun istiyordum. Platin gibi de dursun istemiyordum. Ben beğeniyorum bu rengi. Hoşuma gidiyor. Ve dediğim gibi 13,5 liraya aldım şu an bunu. Trendyol mağazasından. Alta yorumu yapan arkadaşlar vardı. 8 liraya alanlar da var. Gayet uygun bir fiyat. İçinde 2 tane boyası var. Ben şu an bir tanesiyle bu şekilde boyadım. Ama saçı yoğun ve gür olanlar bir kutuyla 2 adet boya yapabiliyorlar. Bunu yapay ışıkta şu şekilde gösteriyorum. Bir de yarın, yani sabah bunu doğal ışıkta, yani gün ışığında size çekeceğim. Arkasına da onu koyacağım. Hep birlikte yine saçımızın rengine bakmış olalım. Bu Nevaton'u merak edenler bir kez daha ikinci boyamamda nasıl bir sonuç aldığımı soruyorlardı. Bu şekilde bakıp izleyebilirler. Şimdi yarınki rengime bakalım. Merhaba ve sabah oldu. Şu an bu gün ışığındaki saçımın rengi, yani koyu renkten gayet güzel açığa dönüştürebiliyor saçınızı. Şöyle dibinde gösterebilirim ışığa karşı. Turunculuk yok. Hafif bir Nevaton'un yoğun mavi boyasından sıktığım için sadece şu ön kısımlarında biraz mavilik ton var. Birinci yıkamadan sonra dediğim gibi o gidecek zaten. Şu an altta postişlerim var. Normalde bu sıkça kullandığım postişim. Normalde saçım koyu kestane ve böyle kumral rengindeydi. Bu postişin rengine uydurmak için saçımı bu şekilde sarıya boyamak istiyordum. Postişin altındaki rengi kendi rengimdi. Yani şu renkte asıl rengim benim. Ve gördüğünüz gibi aradaki fark bu renkten bu renge dönüşü sağladı bu boya. Gayet güzel ve hoş bir sarı elde ettim. Çok yapay durmuyor. Ve postişlerimle gayet güzel bir renk aldı. Size de göstereyim. Boyayı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu saç boyama videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.